Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl e-okul, e-devlet girişinden nasıl okul numaranızı görebilirsiniz. Şimdi onu göstereceğim. Önce Google Chrome'a girin. Girdiğinizde buraya yazın. E-okul yazın. Yazdığınızda da e-okul yönetim bilgi sistemi diyor. Oraya tıklıyorsunuz. Burada veli bilgilendirme sisteme girişi diyor. Oraya tıklıyorsunuz. Kimlik işini doğru diyorsunuz. Annenizin veya babanızın TC kimlik numarasını isteyin ve devlet girişini buraya yazdığınızda giriş yapıyorsunuz. Ve buradan bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar, şeye de bakacaksınız mesela notlara nasıl. Kardeşim ikine buraya tıklayacaksın, aşağıdakine. Buradan tamam mı diyorum, böyle bakabilirsiniz. Yukarıdaki benim, aşağıdaki kardeşimin. Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.